Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Nissan'a geldim. O ilk Fuga ile geldiğimiz Nissan'dayım. Yeni çıkan R35'e sipariş edeceğiz. Bize çıkar mı bilmiyoruz. <laughs> Bakacağız bakalım. Güzel bir GTT var burada. Servis görmüş çıkıyor. Şimdi koronavirüse uygun şekilde dizayn edilmiş masalar var içeride. Girelim bakalım. Benim randevum 1.30'daydı. Tam 1.30'da içeriye gelmiş. Evet, korona dolayısıyla artık kutu kola şeklinde, <laughs> kutu şeklinde verebiliyoruz. Can şeklinde de. İki tane orange söyledik, gelecek. Şimdi geldik Nissan'a, yine aynı yerdeyiz. Evet arkadaşlar. Şimdi R35'i benim size bir önceki videoda anlatmış olmam lazım. Henüz o videoyu çekmedim ama çekeceğim inşallah yakın zamanda. Hayır.
お待ちくださいませ。
R35'i bir sonraki videoda inşallah çekmiş olurum. Sizlere detaylarını anlatacağım. Şimdi üzerinden yine de şöyle kısa bir geçeyim. Şimdi tüm detaylarını bilmiyorum. Birazdan da öğreneceğim. Bizim Sakaguchi-san'dan. Ben 4 yıldır benimle ilgilenen ya da 5 yıl olmuştur Fuga'yı değil mi? Fuga'yı sattım. O zamandan beri benimle ilgilenen kişi burada. Biz Line'dan sürekli mesajlaşıyoruz bu detaylar hakkında. Şimdi ayın 20... Bugün kaçı? 15. Yani ayın 15'inde açıldı yazılmalar. Ayın 28'ine mi 29'una kadar mı devam edecek. Bu çekiliş arkadaşlar. Kuraya yazılmalar R35 için. R35 limitli olacak. Bu Midnight Purple ve Millennium Jade'den 100 adet sadece satılacak. 100 adet yapılacak. Çok limitli bir araba olacak. Ben de dedim yazılayım. Ne olur ne olmaz çıkarsa. Çıkarsa vazgeçemezsin ama dedi. Dedim inşallah çıkar. <laughs> Biliyorsunuz Nissan'daki bu limitli GTR olayları ileride çok fazla değerlenecek olan bir şey. Ben adım gibi eminim. İnsanlar arabasını aldıktan sonra da bu arabanın fiyatı yaklaşık olarak en az 2 veya 3 katına satılacak şekilde olacak. Mesela şu anki fiyatı burada direkt fabrikadan çıktığı gibi alırsan 18,5 milyon yene geliyor. Opsiyonlardır, koltuktur, odur budur, privacy glass'tır falan, yani siyah cam falan eklettirirsen arkalara, yanlara ve öne ekletemiyorsun. Arka küçük kelebekler ve arka tarafı. O şekilde full opsiyonlarla beraber 20 milyon yene geliyor. Bu model sadece Japonya için arkadaşlar. Sadece Japonya modeli. Yine bir JDM arabası olmuş oluyor. Diğer marketlerin hiçbirinde çıkmayacak. En azından hani 10 tane bile olsa çıkmayacak. Sol direksiyon falan. Sadece sağ direksiyon olmuş olacak. Ben bunu nereye gidersem gideyim götürmek istediğim bir araba konumunda şu an Midnight Purple R35 GTR. Çok şekil, çok güzel. Bir önceki videoda incelemişizdir diye düşünüyorum. Çünkü bu videoyu ondan daha sonra yayınlayacağım. Aslında bunu önceden çekmiş oluyorum yani. Evet. Çıkacağından çok ümidim yok. Kaç kişi yazılacak buraya ondan da ümidim yok. Ama sonuçta 100 kişiye çıkacak. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz. Ayın 29'unda, 29 Eylül'de mi ne kuraya katılımlar sonlanıyor ve Ekim'in başlarında dediler. Hiç tam net tarih vermediler. Ekim'in ilk haftası da demediler. Early October, yani Ekim'in 10'una kadar diyebiliriz kabataslak. Ekim'in 10'una kadar sonuçlar belli olacak. Hepsi bir araya sıkıştı aslında. Şimdi V-Spec 2'yi de Ekim'in başında karar vermem lazım. Ben diyorum yine bu R35'in çıkma olasılığı düşük ya. V-Spec 2'yi alırım. Supra'yı satarım. Ondan sonra eğer R35 bana çıkarsa V-Spec 2'yi gene satarım. O zaman R35'i almış oluruz. V-Spec 2'den de zarar edeceğimi sanmıyorum. Nasip. Hiçbir şey belli değil. Böyle kendi kendime <laughs> bunlar kafadaki planlar. İnşallah çıkar ya. Çıksa var ya dehşet olur ha. Sadece 100 adet. Keşke daha fazla yapsalar da adam gibi sipariş edebilsek. Teslimatı Şubat Mart gibi dediler. Ben korona morona vesaireyi düşünerekten şey diyorum. Ne diyorum? En azından bir Nisan'ı bulur. Nisan'ı bulsa bile bence 6 ay iyi bir süre. Çok fena değil. Sıkıntı değil yani. İnşallah olur. Ne diyelim? İnşallah olur. Bakalım birazdan detayları görüşeceğiz. Detayları öğrendikten sonra daha detaylı bilgi vereceğim. Evet, bizim elemanı beklerken şöyle Serena'ya bakalım dedik hanımla. Hanım bile diyor ne kadar ucuz plastik kullanmışlar içinde. <laughs> Şuralar falan komedi. <laughs> Direksiyon şekli güzel. Bir Audi'yi andırıyor.
Arka taraf böyle yüksek tavan, geniş. Koltuklar ileri geri oynuyor ama şu tarafa, yana, sağa sola oynamıyor. Odyssey'lerde oynuyor mesela, Honda'larda. Bunlar daha bir detaylı düşünülmüş. Serena'da öyle bir şey yok. Serena zaten entry level mini van gibi bir şey. Ucuz. Uygun fiyata bir araba. Sıfır peşinatla alabilirsiniz diye. Ucuz. E-Power. Burada Leaf Nismo var. Charging. Şöyle bir şarj istasyonu var burada. Herhalde taşınabilir. Power Mover EV Power Station diyor. Bunu da satın alırsan diyor. Böyle çayını çorbanı kampta orada burada yapabilirsin diyor. Televizyon hepsinden yeterli şekilde bir power ünitesiymiş bu.
で、プライバシーガラス。
はい。
これはつけますか？
入ってます。はい。
はい、入りますね。
使います。
で、あと、サイドエアバッグ。
はい。
横のエアバッグも、つけますね。
使います。はい。はい。
はい、わかりました。
7万7000でしょ。
7万7000円と3 万3000 円。
大丈夫です。はい。大丈夫です。
で、あともう一つ、レカロシートも一応設定があるんですが、これつけます。
レカロシート。はい。はい。はい。
ああ、すごいですね。
高いオプションでしょ。
はい、わかりました。じゃあ、この、今内容で、
昨日ね、ウェブで全部チェックしました。オプションの値段が全部わかる。
ああ、はい。はい、ありがとうございました。
<laughs> はい。
はい。で、今日、やることは、この申込書に最終の仕様を全部書きますので、で、これを確認してもらって、控えをお渡ししますので、それで抽選申し込みとさせていただきますので。
はい。はい。Evet arkadaşlar, şok olduğum bir detay. Hepsi birden. 4 farklı model olacak şimdi. Premium T-Spec, iki farklı renk ya da başka renkler de olabilir. Premium ve Track Edition çıkacak. Hepsinin toplamı 100 adetmiş arkadaşlar. Bunların 63 tanesi Premium Edition. Sadece 37 tane Track Edition çıkacakmış. Vallahi şoka uğradım. Şu an biz 37'lik yere giriyoruz. Yani 100'den, yani 100 taneden bir tanesi bize çıkar çıkmaz meselesi değil. 37 taneden bir tanesi bize ya çıkar ya çıkmaz meselesine döndü olay. O yüzden ben de ne kadar opsiyon varsa, zaten çok bir opsiyon yok da Recaro koltukları falan, Nismo Recaro koltuklarıyla birlikte ki versiyonunu sipariş edeceğim. O opsiyonları içine aldık. Karbon frenleri vesairesi var.
Şu gördüğümüz gibi bunu yakından da görmüş olacağız sonraki videoda, pardon ya da önceki videoda görmüşüzdür. Bu videoyu dediğim gibi sonradan yayınlayacağım. Aynı şeyi ısıt ısıt ver gibi duruyor ama limited edition'lar biliyoruz ileride nasıl bir şey olacağını. O yüzden ben sadece elimden geleni yapacağım. Kalır bize, kalmaz orası hayırlısı diyelim ona. Hayırlısıysa kalır, hayırlı değilse kalmaz. Çok sıkıntı değil. Ama diyor kazandığın belli olduktan 3 gün sonra ya da 3 gün içinde ödemeyi yapmış olman gerekiyor diyor. Buna göre hazırlıklarını yap diyor. Dedim tamam. Şöyle altı da böyle duruyor. Biraz parlıyor gibi ama şöyle hafiften kaldırsam parlamaz belki. Evet. Altında da çok bir değişiklik yok zaten. Çoğu parçaları da eskisiyle aynı. Şuralar Alcantara yapmışlar. T-Spec komple. Oralar güzel olmuş. T-Spec'e özel bir acaba direksiyon mu yapsaydınız bir zahmet edip şuraya falan yazsaydınız. Ya da şeklini değiştirseydiniz. Ha, neyse buraya yazmışlar hadi. Komedi ya. Evet, bunlar koltuklar. Side airbag'li koltuk, Recaro koltuk olarak söyledim. Recaro koltuğu şeklinde. Midnight Purple çok iyi duruyor ya. 2'ye yakın bir Midnight Purple arkadaşlar bu. 1'e ya da 3'e yakın değil. Midnight Purple 2'ye daha çok yakın. Yeşillerin ve morun daha çok görünebildiği bir Midnight Purple rengi. Midnight Purple 3'te bildiğiniz mor. Pembemsi mor. Bazen de lacivert gibi görünüyor. Bu biraz daha klas duruyor. Ya, Millennium Jade de güzel işin açıkçası. Ama tabii ki tercihimiz Midnight Purple'dan yana. Şöyle R34, R35 ne güzel olurdu yan yana Midnight Purple. Arkadaki şeyi görüyorsunuz. Arka koltuktan orası burası. Bose Sound sistemin nasıl göründüğünü gösteriyor. Yeni tarz turbolar deniyor burada. GT3'teki turbolarmış. Yani 2020 Nismo versiyonundaki turbolarla aynı turbolar. Şöyle parlıyor biraz ama bu görüntü zaten diğerlerinde de aynıydı. O yüzden bir sıkıntı yok. Şurası her zaman gri ya da kırmızı olurdu. Nismo'da kırmızı, diğerlerinde gri olurdu. Gold rengi kullanıyor bu sefer. T-Spec'e özel GTR. Motor kapağında vesaire gold görüyoruz. Yine süspansiyonlarımız Bilstein süspansiyon. Damptronic Bilstein süspansiyonlar. Jantları bu sefer arabaya özel bir jant.
Yani bu Spec'e özel bir jant, diğerlerinde yoktu. Şöyle kataloğumuzu da alalım. Ben bu koltuklardan sipariş etmiş olacağım. Bunlar da ekstra. Ama gördüğünüz gibi karbon kaput. Hafif kaput, kaput dedim ya. Karbon koltuk. Oldukça hafif koltuklar ve sizi yerinizde çok güzel şekilde tutacak olan Nismo Recaro koltukları. Karbon seramik frenleri. Yine altı pot önler. Evet. Bu sefer fren lambasını oldukça uzatmışlar. Bayağı bir değişiklik yapmışlar. Yine egzozlarımız Fujitsubo'dan titanyum egzozlar. Şurada T-Spec'i görebiliyoruz ikisinde. Bu Premium Edition'ın çıkış rengi Millennium Jade. Track Edition'ın çıkış rengi de Midnight Purple olarak belirlenmiş durumda. Koltukları ister böyle, ister diğer türlü alabiliyorsunuz. Bu Track Edition'ın standart koltuğu, bu Premium Edition'ın standart koltuğu. Bunların ikisini de upgrade edebiliyorsunuz. Bunlar da diğer GTR'lar. Bunlar onların yanında bir tık daha uygun kalıyor. Yani normal bir GTR, Track Edition GTR'dan 50.000 dolar daha uygun durumda. Bakıyorum siyah yakışıyor diyorum. Bakıyorum gümüş yakışıyor diyorum. Ona bakıyorum o yakışıyor diyorum. Buna bakıyorum bu yakışıyor diyorum. Kırmızı yakışmıyor diyorum. Gidiyorum alıyorum sonra. Yani bütün renkler yakışıyor ya arabaya. Evet. Koltuk opsiyonları da burada. Bizimki şundan olmuş olacak. Diğerleri standart koltuk opsiyonları. Bu Track Edition'ın standardı. Diğerleri de diğer modellerde seçebiliyorsunuz. Evet. Tamura-san yine burada Nismo'nun tanıtımında da görmüştük kendisini. Tamura-san biraz kendine atıfta bulunmak için T-Spec demiş olabilir buna ama ismine başka bir şey demişlerdir falan filan. <laughs> Son GTR çünkü artık. Option parçalar var burada da. Niye açamıyorum? Şöyle içinde nasıl bir opsiyon koyabilirsiniz diye. Şu parçalardan var. LED lambalar, paspaslar, GTR logolu paspas alırsan mesela 1300 dolar civarında. Nismo logolu paspas alsan da 1400 dolar civarında. Nismo'yu almak daha mantıklı tabii aşağıdakini. Zaten arada ne var? 8 dolar mı 80 dolar mı ne var?
GTR şapkası var diyor. Onda var şu an üzerimizde. <laughs> Evet, GT Nismo kahve yapıcı mı, Renso bilmem nesi ıvırı zıvırı. Böyle gereksiz birkaç opsiyon var. Dün toplamda 13 kişi buradan başvuru yapmış arkadaşlar. Yani sadece bu bir ildeki bir tane Nissan bayinden bahsediyoruz. Ama burası bayağı büyük bir yer. Tokyo'su var bu işin. Diğer illeri var. Çok uzak bir şey gibi ama nasip olduktan sonra olur. Nasipse gelir Bağdat'tan, Yemen'den. Nasip değilse ne gelir, neyse. <laughs>
こちらトラックエディションの T スペックですね。
はい。はい。
で、これ確認なんですが、GLRN RW3 R35 ZDA
はい。はい。はい。はい。はい。
バーバーで Q とありますね。
はい。はい。
で、これがこのトラックエディションの T スペックのことなんですけど、で、あとこの後というのが、そうですね、こちらなんですけど、オプションですね。
わかった。AB は何ですか？オプションですね。はい。はい。
で、こちらで、トラックエディションの T スペック見ていただいて、で、ここの、まず、プライバシーガラスで、17桁目が、A となってるんですが、ここの17桁目、これは A がプライバシーガラスですね。
はい。プライバシーグラス、はい。A。わかった。はい。
で、あと、さっきちょっと説明がまずかったんですけど、レカロにすると、
はい。B。
B ですよね。
はい。
で、B になってますね。
はい。
はい。で、このサイドエアバッグは付けられなくなります。
あ、わかった。
つかないです。
つかないですね。
はい。
レカロでないですね。
レカロではないということです。その通りですね。
わかった。そ
なんで、レカロを優先して、レカロシートにB でしてありますね。
う。うん。わかった。
はい。で、そして、あと、ボディカラーが、
わかりました。はい。Rekori koltukta yan airbagler olmaz diyor. はい。
で、ちょっと小さいんですけど、ここの midnight purple。
大丈夫です。はい。
で、ここが、ボディカラーなんですけど、で、midnight purple が DAP って書いてありますね。
はい。あ、DAB からコードは。
これが、色番号。これ DAP。
はい。
で、この後の、G っていうのはこれ内装なので、で、ここのトラックエディション T スペックの、内装で、midnight purple で内装 G で G になってます。
はい。G。はい、わかった。わかりました。
そういうことですね。
はい。
で、一応あとここに、一応言葉としてトラックエディション T スペック midnight purple ですと。
はい。
で、プライバシーガラスとレカロバケットシートをつけてますよっていうのを一応書いてありますので、お願いします。
はい。わかりました。はい。Bütün opsiyonları konuştuk. Şimdi bunlar factory opsiyonlar arkadaşlar. İşte paspası ıvırı zıvırı onlar dealer option, yani buradan daha sonradan arabaya eklenebilecek şeyler. Bunlar arabanın yapım esnasında karar verilecek olan şeyler.
Biz ne demiş olduk burada? Yandaki ve arkadaki camlarımız siyah olsun demiş olduk. Ve rengimiz midnight purple olsun dedik. Yani şunlar şöyle privacy glass. Siyah olacak bu üçü. Rengi midnight purple olacak. Bir de içinde Recaro koltukları olacak. Bunlar değil de Recaro koltukları olacak. Recaro koltuk olunca da bu yan airbagler olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu airbag opsiyonu iptal olmuş oluyor. Yerine Recaro koltukları geçiyor. Neredeyse bu görünürdeki araba gibi ama koltukları değişik olacak tabii, böyle değil. Gördüğünüz gibi seri kod oluşumu da o şekildeydi. Bu yeni arabanın yeni arabanın diyorum işte. Bu Midnight Purple'ın renk kodunu da hemen öğrenmiş olduk. DAP bunun renk kodu arkadaşlar. Mesela bizim şu anki R34'ün renk kodu da LV4 Midnight Purple 2. Bu da DAP. Hani ileride bir şekilde arabayı boyayacak olursanız, bu rengi çok hoşunuza gittiyseniz Nissan'ın DAP kodlu boyasını alırsanız o boya bu boyadır. Arabanızı boyayabilirsiniz. Evet, birazdan imzamızı atacağız. Sonra merakla Nissan'ın dedim ya, October'ın 10'unu bekleyeceğiz. Ayları da Nisan'ı aslında Nissan diye değiştiriyorum kafamda. Evet, Ekim 10'una kadar belli olmuş olacak inşallah. Hayırlı olsun. Olursa da olmazsa da yapacak bir şey yok. Böyle bir şans var ve sadece Japonya'dakilere veriliyor bu şans. Dünyanın başka hiçbir yerinden bunu sipariş edemiyorsunuz. Çok güvenmiyorum Nissan'a. Kategorili işler çok dönüyor burada. Ama bizim şu an kaybettiğimiz bir şey yok bu kuraya girmekte. Hadi bakalım. Evet. Hepsini aldık. Kitabımızı da aldık. Kataloğumuzu. Kartımızı da alalım.
はい、ありがとうございます。
Evet efendim, Nissan başvurumuz, R34 başvurumuz hayırlı uğurlu olsun. Çıkar mı çıkmaz mı? Bir yaklaşık ne kadar? 15 güne mi? 20 güne mi ne belli olacak. 20 gün sonra sanırım belli olacak. İnşallah hayırlısı olur bakalım. Ben bilemiyorum hangisi olacak, çıkacak mı çıkmayacak mı? %99 çıkmayacak ama hayırlısı diyelim, belli olmaz. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Böyle bir işkence yok ya. Ya bisiklet gibisi var mı ya? Böyle bir işkence yok ya. Trafik. Bekle Allah bekle.